Herkese günaydın. Kahvaltı yolundayız. Açık büfe kahvaltımızı yaptıktan sonra Bangkok'ta yüzen çarşıya gideceğiz arkadaşlar. Birçok yer göreceğiz gerçi. Hep birlikte devam edelim gezimize. Her sabah olmazsa olmazlarımızdan karpuz ve papaya, en güzel yanı da o bence. Bakın. Yumurtaya bakın. Patla dağılmıyor yani. Türkiye'de bunu yapamam. <laughs> Normalde burada ana yemek kahvaltıya başlıyorlar günü. Hani şu menüyü bulabilmemiz mucize. İşte yumurta, domates, salatalık, salata tarzı, marmelat tarzı şeyler var. Başka hiçbir şey yok orada. Evet, kesinlikle haklılar. Kralları yönetiyor bunların biliyorsunuz. Başbakanı da on dokuz kez darbe yapmış. Yani kral isterse başbakan değişiyor. Kafasına göre takılıyor yani. Ha, çok haklısın. Oo, kesinlikle. Taylı kardeşlerimizin siyasetini bırakıp gezimize devam ediyoruz. Şu an Tayland'ın biliyorsunuz pazar var. Pazarın içinden tren geçiyor. Normalde geçiyor ama trene denk gelemedik. Gösterir misin? Yüzen çarşıya gideceksiniz eğer on dakika bile olsa bu Bangkok pazara uğrayın derim. Güzel bir yer. Bangkok'ta yaşayan aile var. Kokonat bahçeleri var. Bakımlarını falan şimdi göreceğiz. Kokonatları buyurun. Hep beraber
Bir dakika.
Kokonattan maymun yapmışlar. Maymunla sınırlı kalmamışlar. Aklınıza <laughs> gelebilecek bütün hediyelik eşyalar Hindistan cevizinden yapılı. Yağ, sabun, kase, tahta kaşık, bir sürü hediyelik ürün var.
Görmüş olduğunuz kokonatın kurumuş hali, bakımsız hali, kendiliğinden büyümüş, kendiliğinden boş. Hiçbir işe yaramıyor. Bu şekilde. Bakım yapıldığı zaman ise, bakım yapıldığı zaman ise bu şekilde e, dışındaki kabuğu, lifleri ve içindeki de bizim meşhur bildiğimiz Türkiye'de gördüğümüz kokonat. Yani Hindistan cevizi dediğimiz bölüm. Bu da içindeki bölümü. Dışındaki bölümü. Bunun dışından ne yapıyorlar? Dışındaki kabuktan bütün hediyelikler, aklınıza gelebilecek hediyelik, yani mesela biblolar, ondan sonra gece lambaları, ona benzer çantalar, onlar yapılıyor. Dışındaki lif, lif olan bölümünden ise e, ilaçlar yapılıyor. Farklı farklı ilaçlar yapılıyor. Dışındaki kabuğundan, yani şu dışındaki şu görmüş olduğunuz kabuğundan da e, köz yapılan, ateş yakılan işlemler yapılıyor. Genelde yani tutuşturmada kullanılan çıra gibi dediğimiz şeyler yapılıyor. Daha sonra Şu görmüş olduğunuz kaşıklar, çatallar yapılıyor. Bu şekilde sıvı yiyecekler yapılıyor. Ama en önemlisi bir tanesi şunu elden ele gezdireceğiz. Ee, herkes tadına baksın, tadına çekelim. Bunun bakımı nasıl oluyor? Önce onu anlatayım. Her gün sabahleyin e, saat beş gibi şu görmüş olduğunuz ağaçtaki merdiven var. Hemen dışarıda birazdan gezerken görürsünüz.
Easy.
Şu merdivenden
Right, right, right.
Evi gezeceğiz birlikte. Gördüğünüz gibi her yer ahşap ve eski suyun üzerinde ev. Buram buram ahşap kokan bu geleneksel Tay tarzı ahşap evin bir özelliği de ev sahibinin yıllarca Taylılar için önemli olan bütün parçaları, değerli eşyaları biriktirip burada turistlere böyle minik bir sergi açması. İnanın hepsinde bir tarih, hepsinde bir anı var. Buralara yolunuz düşerse muhteşem evleri görmeden geçerseniz eğer çok şey kaybedersiniz, inanın. Süper bir ev, bayıldım buraya. Bir tane kokonattan maymun yapmışlar. Aldım. İzmir'de biliyorsunuz yazdığım için verandaya takacağım. Burası da kokonat bahçelerinin olduğu yer. Çok güzel bir eve sahip. Bak yerdeki kokonatları göster. Buraya da gelip
Allah'ım sana kokonat verdiğin için şükrediyoruz diyorlar.
daha önce de bahsetmiştim. Ruhlar için yapmış oldukları alan. Şimdi kanallarda tur yapacağız. Her yer fil. Müthiş bir şey. Bangkok'un en popüler yerlerinden biri de Damnoen Saduak. Tay kültürünü birebir görebileceğiniz yerlerden birisi. Burası şehir merkezine yüz on kilometre uzaklıkta. Yani bir, bir buçuk saat arası. Biz ulaşımımızı turla sağladığımız için size ulaşım olarak bilgi veremeyeceğim arkadaşlar. Kanalların sağında ve solunda kurulu olan hayatları da uzaktan görme imkanımız oldu. Bu botlar arkadaşlar altı kişilik. Ücretleri de üç bin baht civarı. Bu gerçekten de Bangkok için çok yüksek bir ücret. Bir kerelik de olsa bu deneyimi yaşamanızı öneririm. Bence çok güzel bir yerde yaşıyorlar.
Süperdi. Bu da Tay usulü İzmir Marşı.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Süper.
Adın yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal Atatürk yakışıklı Mustafa. Teşekkür, teşekkür.
Yakışıklı.
ขอบคุณค่ะ
Evet.
Kanalda turundan çıktık, alışveriş yapacağız. Yöreye ait Tayı yemeklerini görüyoruz tezgahlarda. Geleneksel süs eşyalarının satıldığı bir alan. Oldukça renkli ve hareketli bir atmosferi var.
Devam. Arkamda gördüğünüzde Yüzen Çarşı.
Burada arkadaşlar tropik meyveler ve yöresel yemeklerin bulunduğu alan. Gelecekler için şunu da belirtmek istiyorum. Pazar sabah saatleri kurulup öğleden sonra kapanıyor. Sabah Taylı çiftçiler ürünlerini sattıktan sonra gidip tarlalarıyla ilgileniyorlar. Programınızı ona göre belirlersiniz. Ücreti dahilinde botlarla tekneden tekneye alışveriş de yapabilirsiniz. Bizim zamanımız olmadığı için değerlendiremedik.
Buraya geldiğinizde mutlaka sıkı bir pazarlık yapın. dört yüz bahtlık bir şeyi elli bahta bile alabilirsiniz.
Tropik meyveleri deniyorum. Çok sert. Açamıyorum bile. Tadı neye benziyor? Bildiğin üzüm. Budanı denedik zaten. Üzüme benziyor. Dış kabuğunu çıkartıp iç kabuğunu yiyorsun sadece. Şimdi pomelo deneyeceğim.
Yok.
Portakala benziyor.
Tadı da portakal zaten.
Tadı portakal, greyfurt karışık, yani çok değişik bir şey. Güzel. Ay, yüzen pazar kısmına geçtik artık. Bir şeyler içmeye gideceğiz. Yorulduk çünkü. Çin mahallesine ya geldik. Ay, inanılmaz bir kokuları var. Yemek yapılan yerden geçemiyorsun. Burnumu kapattım, güldüler bana. Kusmadığıma şükrediyorum. Diyemeyeceğim bir nimet. Çok iğrenç kokuyor ya. Anlatamam size.
Şimdi karşınızda Pekin ördeği. Herhalde en masum olan şey o. Şu an burada. Allah'ım iğrenç böyle şey. Kokusu ayrı, görüntüsü ayrı iğrenç. İçerken inanın dört kişiyiz, hepimiz burnumuza tıkadık. Size göstermek için bu kadar yakınlaşıyorum, yoksa mümkün değil, kokuya dayanılmaz yani. Kaçabileceğimiz bir yer de yok. El mahkum gezeceğiz. Ahşap üzerine Orta Asya eserlerinin bulunduğu bir mobilyacı. Şu an gördüğümüz dresuar kırk bir bin baht. Bayağı pahalıymış. Şehirde çok fazla trafik olduğu için inanılmaz bir motor kullanımı var.
Starbucks'a geldik. Bir şeyler yiyelim dedik. Şunu da Butterbum kokonatlı denemek istedim. Tuk-tuk'a bindik. Artık otele gideceğiz. Yemek zamanı.
Bunu çok kullanmak isterdim ama.
Konsiyam'dayız. A V M burası. Yemeğe geldik. Müthiş bir şölen var burada.
Şimdi Prenses'te yemeğe gidiyoruz. Çok güzel yer.
Landmarks and a memorable night on Chao Phraya Princess. Thank you.
Yine aç kaldım. Kokularına tahammül edemiyorum. Midem bulandı. Kusacağım, yaşadığım rezilliğe bak. Neyse, teknenin tadını çıkartalım. Bir sushi yiyebildim. Onun dışında mümkün değil. Bilmiyorum. Çok midesiz olmak lazım onları yiyebilmek için. Zaten de öyleler. Bangkok'a geldiniz, burada teknede yemek yemek istiyorsanız kişi başı elli euro, yani dokuz yüz T L'ye denk geliyor. Şu manzara eşliğinde afiyetle yiyorsunuz, tabii yiyebilirsiniz. Yiyeceğiniz yemekler de bunlar. İnanılmaz iğrenç bir kokusu var.
Geldim.
Yemek bitti. Artık otele dönme zamanı. ICONSIAM dediğim A V M'nin içi burası. Birazcık geçerken anlatacağım size.
A V M süper ya. Süper yani.
Burası böyle sıradan bir A V M değil. Yok yok burada. Bulgari, Patek Philippe, Hermes, bir sürü dünya markalarının olduğu bir A V M.
Aç kaldığım için
seven Eleven'a geldik.
şeyler bakıyorum kendime yiyebileceğim. İnşallah bulurum. Atıştırmalık bir şeyler bulduk şimdi. Otele geçiyoruz. Burası lobisi.
Bugün bayağı yorucuydu.
Merhaba. İyi akşamlar.
Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Otelden bahsetmek istiyorum. Çok güzel konum olarak da. Turla gelmiştik zaten biliyorsunuz.
Şimdi ismini vermeyeceğim. Balkon da var malum maddeyi içebilmeniz için.
Biraz daha Türk mutfağına yakın kahvaltıları var diyelim. Biz hep dışarıda yediğimiz için aç kaldık.
Geldiğinizde tercih edebilirsiniz. Forum İstanbul Otel. Japonların meşhur keki var ya, cheesecake.
Çilekli turta yedim. Ben kırk yaşındayım, dedim ki ben hayatım boyunca hiç tatlı yememişim.
Castilla keki. Kek çok yoğun bir şekilde yumurta kokuyordu. Yumurta kokusu olmasa muhteşem bir tatlı.
Burada acele etmeyin orada.
Artık saatimiz geldi. Phuket'e geçeceğiz. Bangkok vlogumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.